Bu sene beş yüz dekar K W S'den Indira tohumu ektim. dokuz tona kadar verim alıyoruz. Şeker oranlarımız da güzel.
üç yüz elli dekar yaklaşık alanda Smart Sepora K W S tohumunu ektim. Yaklaşık doksan dekar bir yer söktüm. sekiz buçuk dokuz ton arası verim, on sekiz ile on dokuz arası da polar aldım.
Ortalama yedi yüz dekar pancar ekiyorum. Bunun iki yüz dekarını Smart Becerba tohumunu kullanıyorum. Ortalama verimim dokuz ile on bir ton arasında. Şeker oranında on sekiz ile yirmi.
Pancar ekicisiyim. iki yüz dekar yer ektim. yüz dekarını Smart C R V ektim. yüz dekarını Orteka ektim. Smart C R V'yi onuncu ayın onunda falan sökmeye başladım. on iki ton falan çıktı dekara. Polarım on altı buçuk çıktı. Ve bitirdikten sonra Orteka'yı söktüm. Onun da dekara on bir ton falan çıktı. Onun da şeker oranımız on sekiz on dokuz çıkıyor.
yüz altmış dönüm Conviso Smart tohum ektik. Ortalama dekara verimimiz sekiz ton aldım. Şeker oranımız da on sekiz.
Bu yıl yaklaşık Çorum Safi Şeker'e yüz dekar bir pancar ektik. Ortalama yedi yüz elli ton bir pancar üretimi yaptık. yirmi dekar Conviso Smart Kapadokya K W S olarak deneme yaptık. Verim olarak da gayet memnunuz. Polar şeker olarak da gayet memnunuz. Bundan sonraki çeşitlerimiz sadece Conviso Smart K W S olarak gidecek.
K W S'ye ve çalışan teknik ekibine çok teşekkür ederim.
K W S'ye teşekkür ederiz.
K W S A'ya teşekkür ediyoruz.